Horoz. Dyson. Horoz. Başla.
Merhaba, bugün size Dyson Airstrait modelini tanıtacağım. Ürünü çok uzun zamandır istiyordum. Dyson'ı da takip ediyorum. AVM'lerde de dolanıyorum ama bir türlü stok girmiyordu. Yani sürekli işte siz de biliyorsunuzdur, almak isteyenler haber ver vesaire uğraşıyoruz ama yok hiçbir şekilde. Aslında lacivert rengini istemek çok istemiştim yani almak. Ama şans antrasit rengineymiş. Bunu da şöyle buldum. Bir yurt dışına çıkma şansım oldu. Giderken yeni havalanında dış hatlarda vardı. Orada D&R'da iki rengi mevcut sanırım ama stok mavide kalmamıştı. Ücreti bir tık bana yüksek geldiği için almak istememiştim açıkçası. Hem de taşımak istememiştim yolda git gel bir daha. Kıbrıs'tan hani belki temin ederim diye düşündüm. Kıbrıs'ta da elektronik zaten euro ile olduğu için yani pek indirimli değildi ve civarda da hiç görmedim açıkçası Dyson. Elektrik süpürgesi vesaire vardı ama Airstrait tarzı yani böyle saç ürünleri, bakımları ürünleri pek yok açıkçası. Bu yönden özellikle havaalanında zaten Kıbrıs'ta hani belki bir nevi dedim biraz daha uygun olur, çeşitli olur diye hiç elektronikle hani ilgili saç bakımları Kıbrıs'ta yok açıkçası. Hani düşünenler varsa hani Kıbrıs'a gidip de özellikle almayı düşünürüz işte daha uygun olur ya da çeşit çok olur diye. Yani Kıbrıs'ta hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Sadece kulaklık, şarj aleti vesaire gibi çok minik bir elektronik bölümü var. Ben bunu Kıbrıs'tan dönüşte İstanbul Havaalanı'nda dış hatlarda çıkmadan önceki kısımda buldum Free Shop'ta. Tek bir tane kalmıştı şansıma. Rengi de griydi. Ve giderken daha yüksek fiyattaydı. Hani nasip derler. Bir 2000 kadar böyle daha uygunu aldım dönüşte. Tek kalmıştı zaten şansa dediğim gibi. Ürünü uzun zamandır istiyorum ama çok kararsız kalmışım. Hem bu kadar yüksek fiyatlı bir ürün. Hani acaba işimi görür mü? Tamam Dyson elektrik süpürgesi vesaire kullanıyorum, çok memnunum ama hani saç bakımında bu kadar bir ufak bir cihaza evde halihazır ürünüm varken değer mi bilemiyordum ama çok video izledim. Yorumları okudum vesaire. Dedim ben bunu alacağım. Yapacak bir şey yok artık yani. Benim saçlarım çok inatçı. Çok boyadan dolayı kalınlaştı, sertleşti ve çok gür saçlarım var. Yani kuaförde bile bana hani kuaförüm şey diyor yani sende bir 3-4 kişinin saçı var. Senden daha fazla para almam gerekiyor diyorlar. Yani çünkü saçlarım gerçekten çok gür ve inatçı yani kuruması bile çok zor olan bir saç. Çok merak ediyorum. Alıp bir an evvel ben de deneyimlemek istedim. Nasip olmadı da açmak. Ben kutu açılımı için sizi bekledim. Sizinle paylaşmak istedim. Kutu isterseniz beraber açalım.
Denemedim hiç. Bakalım. Önce bir açalım içeriğine. Bu arada o kutulu modelleri, onları çok merak ediyorum. Çok havalı duruyorlar. Üstüne bir de isim yazdırıyorlar ya. Bakalım. Bunu bir deneyimleyelim. Eğer memnun kalırsak darısı diğer modellerin de başına. Şu şekilde. Gri rengi nasip oldu. Gösterelim rengini de. Şöyle yandan. İyicene bir kutusu var. Ağır. Yani zaten dışarıdan aldığınız için kiloya falan girmiyor direkt. Yani rahatlıkla havalanında tercih edebilirsiniz. Bir de bu arada bu ürün universal galiba, yanlış söylemiyorsam garantili. Evet, çok iyi koymuşlar şu şekilde. Evet. Rüzgar var Datça'da. Arkamızda da horozlar, tavuklar. Doğal bir ortamdayız burada. Evet, bunu da açarsak eğer. Evet, burada da bir koruma bantları varmış. Bayağı güçlü. Yapıştırıcı yapıştırmışlar. Evet, Gültekin bana yardım ediyor. Şuradakini açmıştık ama yine de. Evet, azimle açtık. Güçlü bir yapıştıran sonra evet, tabii tam ürünümüz bu. Ay, heyecanlandım. AVM'lerde görmüştüm böyle birkaç defa ama çok da böyle deneyimlemek de istemedim. Herkesin kullandığı bir şeyi. Bu şekilde. Bakalım koruma vesairesi var mı ekstradan? Ürünü yalnız mat içerisinde. Garanti belgeleri burada içerisinde konumlanmış. Şöyle büyük bir bataryası var ürünün. Şu şekilde.
Şarj aleti de maşallah.
Evet, şarj aleti, laptop şarj aletlerini aratmıyor. Yani şöyle kalsın orada. Sadece size Epey bir sarıp sarmalanmış. Ürünün içinden böyle kendi jel pedi çıkıyor. Hani üzerine koymamız için bu şekilde büyük güçlü bir adaptörü var. Ürün araştırdım ve öğrendiğim kadarıyla iki seçenekle bir hani kurutup da ıslakken düzleştirme seçeneği var. Şurada sanırım. Bir de sadece hani kuru iken sadece düzleştirme seçeneği var. Açma kapama tuşu var. Bu şekilde iki özellikle kullanabiliyorsunuz Airstrait modelini. Benim maşam vardı. O yüzden ben maşayı tercih etmedim. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Kilitleniyor. Şöyle. Düzleştirmeyi daha çok sevdiğim için zaten normalde saçlarım çok böyle kıvırcığa yakın, dalgalı, inatçı bir saçlarım var. Şu anda duş sonrası saçım kendi kendine böyle kuruyor şu an. Bayağı bir nemli durumda. Ben de bir evvel deneyimlemek için heyecanlanıyorum açıkçası. Diğer videolarla da paylaşacağım size. Şu an bir kutu açılımı yapmak istedik. En azından ben de bir heyecanımı gidermek için. Ürün bu şekilde. Gümüş rengi tuşlu. Aşağıya indirdiğinizde açılıyor. Ve sonra aktif hale getirebiliyorsunuz istediğiniz tuştan. Yeniden şu şekilde kapatıp yukarıya çektiğinizde ürünü de kapattıktan sonra bu şekilde kilitleniyor. Bu şekilde çantanıza kaldırabilirsiniz. Ya da soğuması için plate koyabilirsiniz.
Ya.
Diğer tuşlar ıslakken, zaten şurada da gösterdiği gibi ıslakken olan tuşu şurada. Sanırım 140 derecelere kadar çıkıyordu. Bir yerde okumuştum. Yani 90-100'den başlayıp sanırım 140'a kadar çıkabiliyor derecesi. Islak kuruda fark ediyor da olabilir. Ben bir yeniden okuyup deneyimleyeceğim. Şu an üzerinde göremiyorum. Zaten yabancı yazıyor. Türkçesi yok sanırım ürünün üstündeki yazısında. Yok. Yani Yüksek ısılara kadar çıkıyor ve bu yüksek ısıda olması benim hoşuma gitti. Çünkü normal daha öncesinde kullandığım düzleştiricinin ısısı çok yüksek olmadığı için ve saçım çok kalın olduğu için böyle defalarca üzerinden geçtiğimde ancak etkisini görebiliyordum. O da seramik vesaire olduğu halde yani bunda birkaç işlemde daha düzgün olacağını düşünüyorum benim saçlarımın. Yani daha ince telli saçlar daha şanslı tabii ki, daha kolay ürünü kullanabilirler. Bir de ürünü seçmemin en büyük sebebi zaten saçlarım yeteri kadar yanık, yeteri kadar yıpranmış olduğu için artık hani daha fazla böyle yıpratmadan saçımı düzleştirebilecek, hani böyle evde kuaför konforu derler ya, böyle direkt yani günlük hayatta ben çünkü düz, düz kullanmayı tercih ediyorum en çok ürünü. Yani bana o kolaylığı sağlayabilecek bir ürün istiyordum. Umarım inşallah memnun kalırım deneyimlediğimde de. Çünkü hem saça zarar vermeden kurutup hem de düzleştirmesi gerçekten büyük bir artı. Dediğim gibi Dyson'ın diğer ürünlerinden çok memnunum. Bundan da memnun kalırım inşallah. Kutu açılımının burada sonuna geldik. Benim ilk gördüklerim ve kendimce bildiklerim, paylaştıklarım bu kadar da. Yanlış bir şey de söylemiş olabilirim ya da eksik söylemiş olabilirim. Lütfen yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Nalan bu eksik ya da şunu da ekle ya da bunu yanlış diyebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum, olumlu olumsuz dönüşlerinizi. Bu şekilde ürünü deneyimledikçe yeni videolarımı da ekleyeceğim. Kendi saçımda benim gibi inatçı saçlar, gür saçlar izleyebilirler sonucu. Çünkü dediğim gibi gerçekten hani Türkiye şartlarında yaşadığımız ortama göre büyük bütçeler. Yani insan gerçekten hani değecek bir şey almak istiyor. Yani deneyimlemeden almak istemiyor kendince. Ben deneyimleyeceğim kendi saçımı, sizinle de paylaşacağım. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler.